Bu bizim ilk vlogumuz. <laughs> Doğa başlamadan sıkıldı. Doğanın kafası kesi güzel gözükmüyor böyle. Düzeltemedim. Şimdi düzelteceğim. Yani ilk videoda nasıl olsun, yani ne anlatılabilir diye düşünürken dedik ki biz yollarımız nasıl kesişti, ben onu anlatayım istedim. Bu da böyle yan yana olabildiğimiz e, en ideal şart bu oldu. Ben onun yanına kıvrılıverdim. E, ben yolculuk etmeyi çok seviyorum. Hani o meşhur bir cümle var ya, bir yere varmaktansa yolda olmak derler. E, gerçekten tam o benim işte. Hani böyle bir yere gideceğim zaman bile aslında o yolda olma hissi beni çok heyecanlandırır ve sekiz saatlik bir yol on saat, on bir saat falan sürer. Sürekli bir yerlere girerim, çıkarım, uzun uzun molalar veririm, çaylar, kahveler, gözlemeler, insanlarla konuşmak falan derken çok keyifli bir süreçtir yolculuk. Yine böyle çok keyifle yolda olduğum günlerden birinde Antalya'da Manavgat'taydım. Ve bir kanyona doğru gidiyordum. Hava çok sıcaktı. Ee, araba kırk beş derece falan gösteriyordu ama eminim elli elli beş derece falan vardı en az. Yolda böyle giderken bir yerleşim yerinden geçtim. Daha sonra işte o yerleşim yerinden çıktım. Issız böyle kimsenin olmadığı, hiçbir yerleşim alanının olmadığı bir yolda doğayı gördüm koşarken.
Yazık bak kuyruk sallıyor kız.
Ben bir süre gittikten sonra daha ileride bir yerleşim yeri olmadığını gördüm tabii. Sonra geri döndüm. Doğa hala koşmaya devam ediyordu. Ee, böyle bir bariyerin, yolun kenarındaki bariyerlerin gölgesini böyle kendine siper edinmiş bir şekilde güneşten korunmaya çalışıyordu ama asfalt falan çok sıcaktı. Hatta böyle patilerin altında falan sonradan gördüm, hep böyle yanık yaraları falan olmuştu. Neyse ben durdum onun yanında. Yanında durduğum zaman e, böyle bir onun bir ciyak, böyle vikleme sesi var, ağlama sesi içli içli. Öyle bir yanıma geldi kapıyı açar açmaz. Ya sen kuzum, ne oldu sana? He? Sonra işte ben onu arabaya aldım. Arabayla gidiyorduk. İlk aklıma gelen şey acıkmış ve susamış olacağıydı tabii doğal olarak. Hoş geldin. Şşt. Bana bak.
Köy gibi bir yer işte, o yerleşim yerindeki bakkaldan bir tombul salam aldım küçük. Başka alabileceğim bir şey zaten yoktu Doğa'nın yiyebileceği. Su aldım, salamı yedi, suyu içti. Tekrar böyle arabada e, hareket etmeye başladık. Ben işte onu severken daha sonra memeleri geldi elime. Aslında Doğa'yı arabaya almamdaki sebep onu oradan götürmekti. Yani orada yapamayacağını biliyordum. Adın ne senin? Ha? Sen bayağı evcilmişsin.
Hı.
Otur bakalım. Daha sonra böyle memeleri elime gelince tabii dedim ki çocukları buralarda bir yerde var. Ee, hani götürmek ne kadar doğru olur? Böyle bir içim böyle bir arada kaldım. Çok huzursuz oldu içim. Aklıma gelen şey ilk şey aslında köylülere, oradaki yaşayan insanlara doğayı sormaktı. Çünkü etrafta çok fazla bir köpek yoktu. Eğer Doğa orada bebekleriyle yaşayan bir köpekse e, ve böyle koşturan bir tipse etrafta, onu mutlaka orada birileri görmüş olmalıydı. Ee, orada işte böyle gözleme falan satan bir yer vardı. Gözleme, çay, ayran bir kadın işletmecisi var. İlk önce ona sordum. Arabada doğayı gösterdim. Daha önce gördünüz mü buralarda diye. Görmediklerini söylediler. Ee, değil mi? Sonra e, biraz daha ilerledim. O işte köy bakkalın orada gençler vardı. Gençlere sordum gördünüz mü daha önce diye. Görmediklerini söyledi onlar da. Daha sonra böyle artık hani ne yapsam falan diye hala düşünürken biraz daha ileride o köyün girişinde bir gözlemeci vardı. O gözlemeciye de sordum. Teyze vardı bir tane, çok sonra güzel dost olduk onlarla. Nusret abinin eşi. Ee, camı araladım, arka camı. Memelerini tuttu Doğan'ın. Dedi bunun burada bebekleri, encikleri var. Götürmeyin bunu, yazık olur enciklerine. Yaşayamaz dedi. O öyle deyince içim daha da böyle bir kötü oldu. Hani doğayı alıp götürsem çocuklarına ne olacak varsa. Orada bıraksam çocuklarıyla birlikte hepsine birden ne olacak derken böyle müthiş bir huzursuzlukla aslında doğayı bırakmaya karar verdim ama içim böyle hiç rahat değildi gerçekten. Ee, velhasıl böyle doğayı bıraktım, eve döndüm. Ailem benim, an- annem benim e, Antalya'da yaşıyor. Doğayı bıraktım, eve gittim. Daha sonra da işte ya bir, bir gün sonra ya iki gün sonra hatırlamıyorum. İstanbul'a dönmem gerekti. Ben de İstanbul'da yaşıyorum çünkü. Ben İstanbul'a geldikten bir on on üç gün sonra falan Antalya'da yangınlar başladı. Manavgat'ta başladı ilk yangın biliyorsunuz.
Benim zaten döndüğümden beri içim çok rahat değildi. Doğaya bakmak mutlaka istiyordum anneme bir gittiğimde daha. Ama yangınlar da başlayınca o, o bölgeye hemen böyle bir gidesim geldi. Hem doğaya bakmak zaten çok istiyordum. Hem de iklim krizi çalışıyordum. O bölgede çalışmam gerekiyordu. Alelacele işte toparlandım o gün. Yola çıktım. Akşam vardım. Sabah yangın bölgesine doğru gittim. Hemen böyle doğanın, doğayı bıraktığımız yola doğru gittik. E, yol boyu bir tur attık, ikinci turu attık, doğa yoktu. O zaman böyle içimi müthiş bir huzursuzluk ve mutsuzluk kapladı. O gün onu orada bırakmamam gerekirdi diye kendime çok kızdım. Sonra ne oldu? Ee, karnımız acıktı. Artık dönüyorduk yani doğayı bulamayacağımızı anladım. Ve dönüş yoluna geçtik. E, dönerken işte Gündoğmuş diye bir yer var Manavgat tarafında. Oraya gidecektik. Orada yeriz dedik. Ama sonra yok dedik. Ben burada çok acıktım. Annemin eşi vardı benimle birlikte. Üvey babam. Ee, burada yiyelim dedim ona. Şuradaki o doğayı sorduğumuz gözlemecide yiyelim dedim. O da dedi ki şey Gündoğmuş'ta yiyelim. Yok dedim ben burada yiyelim falan. Velhasıl biz oraya girdik. Sipariş verdik, gözleme ve ayran çay bir şeyler istemiştik. Ee, biz sipariş verdikten bir on on beş dakika sonra bir araba geldi. Arabadan altmış altmış beş yaş üzerinde bir çift indi. Yanında köpekleri vardı. Bir tane siyah beyaz çok böyle işte border collie gibi bir şeydi. Çok zehir gibi akıllı bir şeydi. Böyle baktı falan, gel gel deyince ben yanımıza geldi. Benim köpekle ilgimi görünce sahip işte adam ailesi de bizim masanın yanına geldi oturdu. Ee, işte böyle konuştuk falan filan derken böyle ortaya bir laf attık. Biz de dedik buraya köpek aramaya geldik. Adam da işte sordu nasıl bir köpek arıyorsunuz dedi. Ben daha önce geldiğimizde doğayı bıraktığım zaman da onun bir işte videosunu çekmiştim ve onu paylaşmıştım. Oradan doğanın fotoğrafını gösterdim. Aa dedi, ben bunu buraya girmeden önce bir beş dakika on dakika önce şeyde gördüm. Karpuzcu var. Karpuzcunun orada karşısında yolun altında bir işte ola kovuk ovuk oluk su kanalı gibi bir şeye giriyordu. Onun bir adı vardı bilmiyorum şimdi. Oraya girdiğini söyledi. Nasıl olur falan inanamadım tabii ki ben. Neyse hemen gittik baktık. Karpuzcuya sorduk.
Bir şey diyeceğim. Dur.
Ya köpek vardı, siyah köpek.
Sonra gerçekten baktım, Doğa orada karpuzcunun karşısındaki oluğa saklanmış. Orada barınmaya çalışıyordu. Hemen tabii çocukları var mı diye baktım etrafa. Gel. Gel. Gel kız buraya. Sen hatırladın mı beni? He? Hatırladın mı beni sen? He? Vallahi burada. Hatırladın mı sen beni? He? Nerede, var mı çocukların? Var mı çocukların?
Ay. Şşt, ne yapıyorsun bakayım? He? Ay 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 ay. Orası serin demek, oraya giriyor.
Nerede senin çocuğun var mı? Bak herkes senin çocuğunu soruyor. Hı? Karpuzcuyla konuştum. Dedim ki hani bu daha önce gördünüz mü burada yalnız mıydı, bebekleri var mı? Tek başına mı geziyor diye. Karpuzcu hiç onu bebekleriyle görmediğini, on üç on beş gündür zaten oralarda barınmaya çalıştığını, barındığını söyledi. Ve karpuzcu zaten böyle can atıyordu onu oradan alayım götüreyim diye, artık onu baş belası olarak mı gördü ne gördü bilmiyorum. Çünkü bir kap su bile vermemişti. Hani gölgelik bir alanda adam, hayvan orada su oluğun gibi bir yere girmiş. Kenepire içindeydi. Yani insan bir çağırır, bir önüne su koyar, o gölgede onu barındırır falan filan. Neyse o işin başka bir tarafı. Götürüyorum.
Gel.
Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Sen daha önce arabaya bindin mi? Hı? Kızım. Pişt. Sana bir de isim lazım. Ne olsun senin ismin? Velhasıl ben o gün Doğa'nın çocuklarının da orada olmadığını görünce, ki çocukları olsa çocuklarını da alırdım herhalde o şartta. Doğa'yı aldım arabaya getirdim. Hayır, hiçbir şey itiraz etmiyor. Ver bakayım patini. Ha?
Evet. Dur gel
Su nasıl, iyi mi?
Kaçma, gel buraya, gel gel gel.
Kaldırayım oradaki şeyleri tozu oraya.
Gel buraya gel. Hayır. Banyo yaptık falan filan. Velhasıl biz böyle işte herhalde bir ne kadar oldu? Bayağıdır bir beraberiz, birkaç aydır.
Bu hikaye benim için çok önemli. Birkaç açıdan çok önemli. Şu yüzden en çok önemli olduğu tarafı. Böyle etrafımızda çok fazla köpek görüyoruz yollarda falan. Kafamızı çevirip gidiyoruz. Hepsini alma imkanımız tabii ki yok. Ama en azından ne bileyim arabayla seyahat edenler arabalarının bagajında su, mama bulundurursa onları böyle bir gün ayakta hayatta tutabilecek bir şey. Ona bir destek olabilecek bir şey. Ya da sahiplendirebilme olanağınız varsa ya da yerleşim yerine yakın bir yere getirip yuvalandırma ya da barındırma şansınız varsa o bile bir şey. Çünkü ben eminim Doğa'nın orada yaşama şansı yoktu. Ee, bir de şu açıdan çok önemli bizim doğayla birlikteliğimiz. Ben bu yaşıma kadar e, hep böyle bir köpekle beraber yaşama fikrinden kaçtım. Şu yüzden kaçtım. Çünkü çok seyahat ediyorum ve e, gerçekten nasıl yaparım falan diye kaçtım. Ama doğayla eminim biz şans eseri kesişmedi yollarımız. Çünkü ben gerçekten anlatıldığı zaman bile, yani bütün detaylarıyla anlatmama rağmen, rağmen anlatmamama rağmen çok böyle şey, yani kendim bile inanamıyorum. Yani bu kadar denk gelmesine her şeyin. Onun çok zor bir döneminde bizim yollarımız kesişti. Eminim Doğa'nın en çok böyle bir şeye ihtiyacı olduğu zaman o zamandı. Çünkü gerçekten neyse işte öyle gördüğünüz gibiydi durumu. Ee, şimdi ben de mesela İstanbul'dayım. Bir şeyleri yoluna koymaya çalıştığım bir zaman, böyle bir şeylerin üst üste ters geldiği gittiği falan bir zaman ama yoluna girecektir eminim. Doğa da şimdi bana destek oluyor. Yani birbirimize böyle iyi geldiğimiz, ben umarım onu o döneminde iyi gelmişim, gelmişimdir. Ee, şimdi onun varlığı bana çok iyi hissettiriyor. Biz bir süre sonra böyle biraz daha fazla yollarda olacağız, gezeceğiz, bir şeyler paylaş, daha fazla anı biriktireceğiz diye umuyorum. Onun için böyle ara ara bir şeyler paylaşacağız. Ya bu videoyu nasıl bitiririm hiç düşünmemiştim. Böyle bitecek. Böyle. <laughs> Söyleyecek fazla bir şey yok. Teşekkürler izlediğiniz için.